Evet, yazın köye çalışmaya geldiniz. Baktınız burada e, fitness yok. Ne yapacağız? Biz de köy gym antrenmanları yapacağız. Gerekenler: bir tane balyoz, bir tane e, traktör lastiği, e, bir tane de köpek squat için. Onu birazdan getireceğim onu. Şimdi e, balyozla biraz ısınıyoruz. Sonra biraz da bacaklarımızı çalıştırıyoruz. Tekerlek lastiğiyle biraz hammer curl. Biraz ağır olabilir. Siz formumuzu bozmadan şöyle ağır gelenler için taksi lastiği de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, squat için gerekli olan malzememiz köpek. Diğer köpeğimiz üzüldü. Sadece bunu saldığımız için. Aldık. Hop. Biraz squat. üç çarpı on beş. Bu köpek ağır gelirse kendinize daha küçük bir köpek seçebilirsiniz. Hop. Bademe de el sallamayı unutmayın. Bademe el salla. Omuz açışı yapacağız omuzlarımız için. İki tane de tavuk lazım. Çok büyük seçmedim. Bugün yoruldum yeterince tarlada. Evet. Yine formumuzu bozmadan dikkat edersek. Tabii öğün antrenman bitince de bunları kesip yiyoruz. O zaman daha sağlıklı oluyor.